Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Ee, size şöyle göstereyim. Bir tane yeraltı geçidi yapmıştım önceki bölümden kalma ve buraya da biraz daha şey yaptım, genişlettim, daha genişlettim. Ee, şöyle şunları koyalım. Şunu da şuraya koyabilir miyiz? Tamam, koyduk, güzel. Şöyle göstereyim şeyimi. Ee, neydi o? Yeraltı şeyimi. Biraz daha buraya genişlettim işte. Böyle bir şeyler oldu. Tekrar gideceğiz. Ufak bir işim var. Ufak bir işim var. Şimdi bana ne lazım? Bana bu sandık boşmuş zaten. Ee, burada yok aradığım istediğim şey. Ha, burada var, tamam. Şimdi bana bir adet saman balyası lazım. Saman balyasından benim acilen şey yapmam lazım. Ee, neydi o? Buğday, heh, buğday, aynen buğday yapmam lazım. Buğday. Güzel. Şöyle bir dokuz buğday alalım. Şuraya bir tane daha koyalım. Güzel. on sekiz tane buğday yeter bize şimdilik. Güzel. Şimdi kapıyı kapatalım ve tekrar e, yerimize gidelim. Yani yeraltı geçidinden gidelim ama. Çünkü yol yaptık o kadar. Lan burada niye şey olmuyor? He. Acaba burayı biraz daha genişletmeli miyim? Bence genişletmeliyim benim burayı biraz daha. Neyse. Çok da önemli değil zaten. Aa dur. Ben şuraya kırıyordum değil mi? He. O zaman bir saniye. Burası yok, burası kırılsın ya. Burası kırılsın. Geçerken bir de sıkı-, sıkıntı yaratmasın. Şimdi tamam. Ee, güzel, evet. Tamam, şimdi bir üst kata çıkabilirim. Bir üst kata daha çıkabilir miyiz? Yok, çıkamayız. Şöyle nasıl çıkabiliriz o zaman? Şurayı kırarız. Şurayı kırarız. Şurayı kırarız. Heh, tamam. Güzel, çıktık. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şimdi siz gelin bakalım. Şöyle şunları bir koyayım. Buğdaylarımızı alalım elimize. Değil mi? Buğdaylarımızı alalım. Sen çiftleş bakayım. Sen de çiftleş bakayım. Şunları şöyle elleyelim. Güzel. Ufak yavru bir tane daha oldu. Şimdi makasla bunları kırpalım. Kırp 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 kırp. Bunların yünü de belki daha sonra, bunların yünü bize daha sonradan lazım olacaklar. Sen gel bakayım şöyle.
Sen de şöyle gel bakayım. Hop güzel. Bundan bir şey alabiliyor muyuz? Yok, bundan hiçbir şey alamıyoruz. Şimdilik tamam. Senin yine yününü alalım biz. Tamam. Evet o zaman. Şimdi tekrardan yeraltı geçitimize gitmeliyiz. Yalnız şu yeraltı geçidinde şey yapmamız lazım bizim. Başka bir blok kullanmamız lazım. Bunları kullanalım. Evet, bunlar güzel olur. Evet, bunları kullanalım. Bunlar güzel olur. Güzel. Şimdi buraları kapatmamız lazım bizim. Güzel. Şurayı kırabilsek aslında çok iyi olacak da. İşte kırılmadığı için. Heh. Tamam, güzel. Geldik. Evet arkadaşlar, şimdi bugün yapacağım şeyi anlatıyorum.
Evet arkadaşlar, çok az kalacağım yer kaldı. Bunları hemen kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, havuz, havuz yerimi açtım, yaptım. Şimdi sadece sulaması kaldı. Buraya suyu da sulayalım, ondan sonra havuzu bitirelim. Şöyle suyumuzu alalım. Güzel. At şöyle suyu. At at at. Şuradan bir tane giriş yapalım. Güzel, şuradan al, al suyu al. Şuraya koyalım, güzel. Evet, şimdi alıyoruz. Alıyoruz suyumuzu. Bak, yağ aldım ben. Suyumuzu alıyoruz, koyuyoruz. Şöyle alıyoruz, koyuyoruz. Şuradan bir gidebilsem. Şuradan bir gidebilsem, tamam. Güzel. Şuraya koyduk. Çok iyi, güzel. Güzel, şuraya koyduk. Yine alalım suyumuzu hocam. Alalım suyumuzu, tamam. Güzel, alalım suyumuzu. Havuzun artık yavaş yavaş dolmaya başlıyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ha, havuzumuz var inşallah. Şuraya şundan koyabilsem. Ah. Şuradan alabiliyor muyuz? Aa, aldım ama. Tamam.
Evet arkadaşlar, neredeyse havuzumuz bitti sayılır. Ee, şuraya bir tane şey yaptım şöyle. Ee, nasıl desem, bir tane atlama yeri yaptım. Bir saniye, yanlış oldu. Şuraya da koyabiliyor muyum şundan ya? Güzel, koydum bir tane daha. Havuzumuz aşağı yukarı hazır. Yani ufak tefek eksikleri var. Onları da daha sonradan düzeltmeye çalışacağım. Şimdi ilk atlayışımızı gerçekleştirelim. İlk atlayışımızı yapalım bakalım hocam. Bakalım havuzumuz nasıl bizim. Şurayı bir kıralım. Lan, kırmak yerine döşüyorum. Güzel. Hop. Boom. Biraz sığır olmuş yani. Alçak olmuş ama dediğim gibi ben bunu daha sonradan düzeltmeye çalışırım. Ama havuzdan çıkamıyorum. Bir sorun var. He. Tamam, güzel çıktım.
Evet arkadaşlar, o zaman videoyu beğen, beğenmişsinizdir umarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.